Merhabalar. TopSolid TÜRKİYE sayfasını ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bugün sizlere TopSolid'e sac metal işlevi ile ilgili bir video göstereceğim. TopSolid sac metal işlerinde parçaların düzenlenmesi ile ilgili birçok kolaylıklar sağlamaktadır. Bunlardan birisi de parçaların gövde köşelerini oluşturmayı çok kolaylaştırıyor. Ben daha önceden görmüş olduğunuz gibi iki köşeyi kestim. Şimdi bu işlemi bir kere de beraber yapalım. Öncelikle menü butonundan Edge Life komutu ile kesmek istediğim kenarları seçiyorum. Daha sonra okeyliyorum. Daha sonradan yukarıda bulunan Forming Flange menüsüne gelerek Round Corner'ı seçiyorum ve köşe açılımını alıyorum. Diğer bir köşemin açılımını almak içinse slot butonuma basıyorum ve buradan açılımını almak istediğim yüzeyi seçerek buradan istediğiniz açıyı verebilirsiniz. Ben eksi 45 derece olacak şekilde bir açıyı yazdım ve işlemi onayladım. Tekrardan Forming Flange kısmına gelerek yüzeylerimi seçerek okeyliyorum ve görmüş olduğunuz gibi parçamın düzenlenme işlemlerini tamamlıyorum. Daha sonradan parçanın açılımını almak için sağ klik yapıyorum ve unfolding diyorum. Bu düzleme göre açılımını al dediğimde ekranda görmüş olduğunuz gibi parçanın açılımını alıyor. Parçamı gizledikten sonra parçamın kesim işlemlerinin tamamlanmış olduğunu görebilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.